Hepinize selam dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün My Summer Car'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bugün dediğim gibi e, motor toplayacağız ve bu sinekler yine vızıldıyor. Şu sinekleri bir tokatlayalım havada. Ve yağmur yağdı, hiç sevmediğim. Yapacak bir şey yok. Ha, bizim cengaver orada yatıyor. Biz girelim buraya. Kimse bizi rahatsız etmesin. Kapat kapıyı da lan. Kapat kapı. Lan kapıyı kapattık. İçeri ses geliyor. Açalım. Günlük güneşlik yapalım. Şimdi ben geçen sefer e, şu jantlarla motoru boyamıştım. E, dedim hazır olsun onlar bize. Sarı renge boyadım bunları. Çok güzel, çok tatlı durdu. E, şimdi şunu çevir. <clears throat> Grank, grank şurada. Grank'ı takalım. Şimdi Grank'ın cıvataları kaçmış? dokuz. Onun bir yatak başlıklarını alalım hemen. Lan. Bunun bir oturduğu yer vardı. Hangisiydi? Bir tane şunları takalım da. Bu ortaya olması lazım ama. Ha, şöyle. Bu buraya olması lazım. Sallanmayı nasıl kapatıyoruz bilmiyorum ya. Hangi ayar onu bilmiyorum. Şimdi burada e, cırcır takımını göstermişim zaten. Buradan e, dokuz alalım. F tuşuyla şeyi çeviriyoruz. Bunda daha az sıkılıyor böyle. Tık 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 tık. Ah, pardon. Yanlışlıkla bastım ya sağ tıka. Şöyle. Heh. Tamam. Şunu da sık. Tamamdır. Şimdi. Şimdi pistonu oturtalım yerine. Lan böyle tertemiz motoru da paslı paslı parçalar takmak biraz şey geldi. Ee, şimdi pistonları takalım. <clears throat> Şöyle şu şekilde. Bunları tamam. Seni de çevir. Seni de alt cıvatalarını sıkalım. Pistonları kaçmış, hemen ona bakalım. Pistonlar yediymiş. Ben bunları daha önceden motor topladığım için biliyorum. Hemen bayağı bir eskiden önce toplamıştım ben bunu motorları, motoru. Bayağı bir eski, yani altı yedi ay önce falan. O zaman toplarken yazmıştım öyle eğlencesine oynadığım için.
Oradan bakıyorum ben şimdi motorun parçalarına. Şu yağmur dursa da rahat rahat çalışsak ya. Yağmur sesini hiç sevmiyorum. Yani gerçek hayatta seviyorum da oyunda biraz çok kötü çıkıyor ya. Çok gürültü yapıyor ya. Kafa şişiriyor. Bunu sonra takacağım. Bir dakika. Aynen bunu sonra takacağım. Şimdi şöyle. Şimdi. Aha durdu. Ne güzel mis. Ha şöyle ya. Durdu mu lan? Okey. Ha şöyle ya. Civciv sesleri falan filan. Işıl ışıl olsun ortalık. Şimdi şu. Lan bunu niye getirdik buraya? Ulan sinek, ulan sinek. Neyse arada bir geliyor zaten. Bunu takalım. Ee, silindir kapağının cıvataları da yeriymiş. Ha pardon. Şöyle. Bununla mı daha hızlı sıkılıyor değil. Yani bunu bir test etmek istiyorum. Siz de görün en azından. Şimdi şöyle aç. Buradan hediye alalım. Aynı sıkıyor. Peki bunu daha böyle hızlı sıkmak için bir şeyi falan mı var acaba? Bir formülü mü var? Ben bilmiyorum. Ha pardon, bu daha hızlı sıkıyor ya. Bunda daha hızlı gidiyor anahtarlar. Onda takılıyor. Bir hemen yani sıkmıyor. Bunda biraz daha seri. Şunu bir kontrol edeyim de bir daha sıkıntı çıkarmasın. Sonuçta silindir kapağını cıvataları. Yani en ufak bir şeyde tekrardan motor söktürürüz ya. Ee, şimdi şimdi karteli takmadan önce de sen şöyle durur musun? Durursun mükemmel bir şekilde. <clears throat> Bunları takalım. Bu kaçmış? Neymiş? Bir dakika. Kaç yazmışım onu? Bu mu acaba? beş yazmışım ama beş değildir onlar ya. Değil mi? Aynen bu değil. Ben diğer başka bir şey yazmışım onu. Hmm.
Onlar başka şeyler. Bunları ben şimdi bulurum. Bir saniye. Şöyle, şöyle yanıma alayım biraz ya. Çok uzak duruyor benden. Bu değil. Aynen bu. Şunu sık. Ee, yakın zamanda o dolabı molabı fullleyeceğiz. Şu anda paramız yok. Ee, ben de mahsusdan işmiş fazla almıyorum öyle. Yani bazen telefon çalıyor. Ben videoda değilken de çalıyor bazen. Açmıyorum bile yani şeyi. Ee, şimdi onu da taktık. Ondan sonra şu nerede o kas? Mil. Mil mil mil. Ha şurada. Şöyle bunun cıvatası kaçmış hemen bakalım. Nereye yazmış bunu? Aha, eksantrik. yedi mi lan bu? Bir dakika. beş herhalde. Aynen. Tamam bu da. Şimdi kaliteli daha takmayacağım birazdan. Ee, şimdi başka ne var sırada? Şunu takalım. Tamam. Ee, on. Bu olmuş. Zincir takalım. Bunu gevşe, heh, şöyle çeviriyormuşuz. Nereye geliyordu? Onun bir yeri vardı da. Hatta şu çizgiye geliyor. Fazla. Bakayım. Mük. Tak. Aynen. O da tamam. Şunu da unutmadan takalım. Bu parçayı sonra unutuyorum ben. Bir daha sökmek zorunda kalıyorum. Ee, şimdi yağ pompasını takalım bunun üstüne. Niye takılmıyorsun? Heh. Taktık. Bu kaçmış? altı.
Bunlar da tamam. Ondan sonra ee, şunu bakayım. Aynen bundan devam edebiliriz. Ee, Devil Line. Yani su pompası Devil Line. Aynı şeyler. Bunları da sıkalım. Tamam bu. Tamam. Bu da tamamdır. Şimdi şunu takalım. Bu kaçmış. Ama bu da yediymiş. Yani bak işte şimdi şöyle bir şey var. Ee, ben bu oyun videosunu çekiyorum. Ama ee, siz beğeniyor musunuz? Beğenmiyor musunuz? Bunları bana yazarsanız ben de ona göre. Yani sevmiyorsanız çekmemizin, çekmemin bir anlamı yok. Ha, izlenmelere göre hani hoşunuza gidiyor gibi duruyor. Ama yine ben sizin önerilerinizi almak istiyorum. Yazarsanız sevinirim. Şimdi neredeyiz? Bakalım hemen. Hı, tamam. Şimdi. Şimdi kartaya takabiliriz. Şu kartaya takalım. Şöyle bırakalım şunu. Karterin cıvataları kaçmış, hemen bakalım buradan. Karterin cıvataları yediymiş. Lan ne oluyor? Sakin ol. <clears throat> Tamam. Bir de şu karterin tapasını sıkmayı unutmayın. O tapa ee, artık gevşek kalıyor. Yani eskiden öyle değil de kaçtı o? Eskiden şey yapabiliyorduk onu. Ee, direkt taktığımızda sıkılı oluyordu. Artık sıkılı olmuyor. Ee, kaçmış o? on, on üç aynen on üç. Ee, şimdi. Şimdi neyi takalım, neyi takalım? Şu üst kapağı takalım. Şöyle. Ee, bu kaçmış? Bir dakika. yediymiş bu da.
Yani krom boya olsaydı bunları kroma boyayacaktım. Krom da daha güzel parlar. Ayna gibi olurdu ama krom boya yokmuş, bulamadım. Beyaz, yani gri beyaz tarzında bir şey boyayın dedim. Ona da boyuyorsunuz. Yani çok kötü duruyor. Boyamanızın bir anlamı kalmıyor. Ben bu arada neye geldim temin burada açtı böyle bir şey yaparmış gibi oldu. Neyse. Ee, şimdi onu da taktık. Şimdi volantı takalım. Çevirelim şu motoru şöyle. Tamam. Bunun da cıvataları yediymiş. Haberiniz olsun. Ee, bir de şu arkadaki sacı dediğim gibi takmayı unutmayın. Eğer takmazsanız marşı takamazsınız. Bir de uğraşmak zorunda kalırsınız. Şimdi bu böyle. Bu böyle. Bu da baskı balta. Evet, devam edelim. Tamam. Bu da tamam. Şimdi şanzıman takalım. Motor bir dengelensin, kendisine gelsin. Onu da tak. Tamamdır. Şimdi bunun sacını takalım. Şurada bir sacı var. Tamamdır. Bu da tamam. Şimdi ee, bunun cıvataları kaçmış? Şanzımanın cıvataları on, bir de yedi cıvataları varmış. Herhalde bunlar yedi. Bir dakika, on neresiymiş ki? Yazmışım herhalde ama. Öğreniriz şimdi, bakarız. Debriyaj merkezinde olabilir, yazmış sanırım orada. Da tamam. Ee, Bu neymiş? Bunu sıkmışız. Şunu şöyle bir al. At şunu şöyle. Tam da şu şanzımanın bir yerisinden, ha şurada. Şu cıvata da var. Bu cıvata. Şunu çek öne biraz. O. Tamam bu da. Ee, marşı takalım. Yalnız marşı takacağız ama sıkmayacağız. Marş öbür tarafta şöyle. Şuraya takılıyor. Marşı sıkmayacağız. Ee, niye sıkmadığımızı göreceksiniz birazdan. Yani daha doğrusu birazdan değil. Ee, motorun kablolama kısmını yaparken göreceksiniz. Bu yedi olması lazım. Bakayım hemen hemen. yedi değilmiş. Kaçmış bu? yedi. Aa, yedi. Niye olmuyor? Allah Allah. Yanlış mı aldım? Bakalım hemen ya. Bu kaç ya? Yazmamışız bunları. Onu aldık. Doğru mu yazmışım ya? Bir saniye. Evet, yedi olarak gözüküyor ama. Bir saniye, ben yine bir şu yediyi alıp bir denemek istiyorum. yedi. Yok, olmuyor. yedi değil demek. ondur o zaman. on da değil. Değişik. Bu zaten olamaz. Bu değildir. Allah Allah. Evet, bunun şu an şeyi altı.
Tamamdır. Şimdi ee, distribütörü takalım. Bunun şeyi düz tonuydu. İki tane cıvatası var. Bir tane mi iki tane cıvatası var. Bir tane cıvatası varmış. Tamam. Ee, marş dinamosunu takalım. Buraya mıydı o? Buraya olması lazım. Tamam. Ee, kaçmış bu? Bir saniye. Bu tarafta yazıyor herhalde. on. Onmuş. Şunu sık. Bunu sıkmıyoruz. Zaten onu sıkılmıyor. Ya sıkılıyor da onu e, kayış taktıktan sonra sıkacağız. Bu niye sıkılmıyor? Cıvatası mı farklı mı acaba? Evet, bunun cıvatası farklıymış. Ee, kayışımız şuradaydı. Kayışı da takalım. Niye takılmıyor? Ha, bir dakika, şundan dolayı. Şunu kapatacağız. Orta tuşla çeviriyor zaten, dönüyor direkt bu. <clears throat> Şu şekilde. Ondan sonra açıyoruz tekrardan geri. Düz tornavidayla şunu sıkıyoruz. <clears throat> Evet, başka manifoldu takalım. Motoru çevireyim şöyle. Egzoz manifoldu kaçmış? sekiz. Şöyle sekiz alalım. Bunları sıkalım hemen. Birer tane de şu altlarda var. Şu altta yok. Ee, ondan sonra karbüratörü takalım. Bunun da cıvataları sekiz. Bir de şuradaki cıvataları sıkıyor muyduk? O kendisi mi sıkıyordu? Ona bakmak istiyorum.
Ha, şuradakiler kendini sıkıyor herhalde. Tamam, aynen aynen. Ee, şimdi. Evet. Şimdi motoru üstüne atabiliriz. Ee, başka da bir şeye gerek yok. Şunu takalım üstüne. Bunu şurada cıvataları vardı. Bunun cıvataları kaçtı hiç bilmiyorum vallahi, bunu direkt tutturabilirsek tutturacağız. Aynen. Buymuş. Tamamdır. Ee, bunları sonra takarız. Bu neydi? Bu ne? Ha, bu fren şeyi. Şimdi motoru üstüne bunları takalım. Ya da bunu daha sonra takalım ya. Motoru bundan sonra takalım. Ben şimdi şu motoru şuraya bir koyacağım. Bu motorun liftini buna bağlaması biraz zor. Onu bağlayayım, hemen geliyorum ben. Ee, motoru falan taktım üstüne bunun. Ee, şimdi ufaktan bir indiriyoruz. Lan niye inmiyor bu? Heh. Şöyle. Az bir şey geri çekeceğim. Çok öne gelmiş. Şöyle az bir şey öne çekeyim. Çok da çektik lan. Şöyle. Hah, o iyi de var. Şöyle az bir şey yere itelim. Kulaklar gelmedi daha. Az bir şey daha şöyle. Çok az bir şey. Ee, gelmiş mi? Gelmiş. Ee, şu takım çantasını yanımıza alalım. Neredeydi o kulak? Ha, şu. Bu kulağın cıvatası kaçtı? Tamam. Bir tane mi cıvatası var bunun? Aynen. Şimdi bir tane şurada var. Mis gibi oldu. Şimdi akısların cıvatalarını sıkalım. Akısların cıvataları kaçtı? Buymuş.
Yakında bu şanzımana yağ koymamı falan mevzusu da getirirlerse bunu patlar gider zaten bu. Ya oyun gelişiyor aslında da. Yani biraz çok ağır geliştiriyorlar. Biraz değil, bayağı ağır geliştiriyorlar bildiğiniz oyunu. Ya biraz daha hızlı gelişebilir. <clears throat> Şimdi lan bunlar cıvatası kaçtı ya. Sıktık bunları da. Olmuyor. Aynen olmuş. Lan. Ha. Şurada da bir tane var. Başından beri de ben cıvataları yanlış sıkıyormuşum ya. Dur bakacağız şimdi. Şimdi aracı bir şu lastiğe takmak istiyorum artık ben. Başka da bir şey kalmadı. Diğer videoda kablolama sistemine geçeceğiz. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.